Evet, Napier Grass tarlasından cümleten selamun aleyküm. Değerli takipçiler, izleyici arkadaşlar. Maralfalfa ve Napier Grass tarlası müthiş gelişim göstermiş. Yaklaşık 2 haftadır gelemiyorum. 2 haftada şu gördüğünüz Napier Grass bitkisi şöyle boyumla kıyaslayabilirsek 3 metreyi geçmiş. Bakın arkadaşlar. Şimdi burası böyle. Şöyle ve boyu da bu kadar. Yani 3-3,5 metre var. Vakti zamanı olsa demek ki baya baya gidecek. Şöyle. Ama çok güzel. İşte şu gibi bitkiler burada. 2 metre olan bitkiler de var. Bu gibi 3 metre, 4 metre olan bitkiler de var. Ama tarla çok güzel gelişmiş maşallah. Seneye bolca Allah'ın izniyle bundan dikeceğiz. Bakın yere yatanları da karıncalar kendilerine kış hazırlığı yapıyorlar. Hem yer altına ekiyorlar hem de kendilerine kış hazırlığını yapıyorlar. Çoğunu bunlar yiyemeyecekler. Onlar da bize kalacak tabii. Seneye tekrardan çıkacak. Maşallah tarla kapatmış komple. Çok hoşuma gitti. Yani bir maralfalfa gibi değil diyordum ama maralfalfadan daha iyi. Neden iyi? Çünkü tohumlu bitki ve bu kadar gelişeceğini ben tahmin etmiyordum. Ama hepsi böyle değil. Bazı bölgelerde bizim bana tohum veren arkadaşların bölgelerinde hepsi bu şekilde upuzun olmuş. Hepsi böyle uzun olmuşlar. Ama benim burada yarısı uzun yarısı kısa oldu. Belki bölgesel, belki tohumla alakalı olabilir. Ama maşallah kardeşlemesi güzel. Ondan sonra çeliği kalın. Bakın seneye bu çelikleri saklayacağız, gömeceğiz. Çok güzel çelik yapısı var. Tohumla da çıkıyor. Tohumlu bitki. Yani her yönüyle avantaj. Çeliğini alamazsak tohumla ekeriz. Maşallah çok güzel olmuşlar. Şöyle tarlayı kısaca bir gezdireyim ben size. Tohumlara bakın. Tohumlar öyle bir şahane gelişmiş ki. Çok güzel ya maşallah. Çok kalın. Yani şunda 500'den fazla tohum var. Çok güzel gelişmiş maşallah diyelim. İnşallah tez zamanda gelişirler. Ekimlerini, dikimlerini yaparız. Maralfalfaları da gezdirecek olursak şöyle. Bunlar bir ay oldu ekeli dikeli. Bunların üzerini kapatacağız. Şöyle bakın yapraklarını bu hafta bir iki gün havalar çok sıcak ama geceleri bir iki gün don oldu. Bu Kayseri Erciyes'e kar yağınca buralar da çok soğuk oldu. Şu yaprakları hafif don dokunmuş bak gördün. Gövde sağlam ama yaprakları bazılarının yanmış. Şu büyüklerde bunlarda bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ama şunlarda yanma var. Maralfalfalarımız da güzel gelişiyorlar. Bunları da kapatacağız inşallah. Derin Ekim'de kışı atlatırlar. Bakın üst yapraklar hafif dondan etkilenmiş, hafif yanmış. Bu şekilde inşallah adım adım takip ederiz. Seneye de durumuna göre bakarız, haberleşiriz. Allah'a emanet olun.